A B D basınında Kızıl Elma övgüsü. A B D merkezli dergi Insider'da özellikle silahlı insansız hava aracı üretiminde güç merkezi olarak tanımlanan Türk savunma sanayindeki hızlı yükselişe dikkat çekildi. Türkiye'nin yalnızca silahlı insansız hava araçları SİHA'da iki bin yirmi bir yılına göre yüzde seksenlik artışla sekiz yüz yetmiş bir milyon dolarlık ihracat yaptığı kaydedildi. İlk insansız muharip savaş jeti Kızılelma'nın süpersonik hıza ulaşacağı belirtildi. Analizde SİHA'ların inebileceği T C G Anadolu'da yapılacak düzenleme ile bu gemiye Kızılelma'nın da güvenli iniş yapabileceği belirtildi. Osmanlı tokadı ağır gelir. Başbuğ, T C G Anadolu gibi vasıtaların sahada hazır tutulmasının önemini ve mevcuttaki Yunanistan örneğini şöyle belirtti. Şimdi bu işin teknik kısmı, bir de psikolojik ve askeri boyutuna gelirsek, Yunanistan'ın son dönemde cürümünü aşacak nitelikte hamlelerde bulunduğunu görüyoruz. Amerika'dan aldıkları talimatlarla Türkiye'ye yeni bir yara ve cephe açma derdindeler. Yunanistan kurmaya çalıştığı bu oyunun altında kalır ve kolay kolay toparlayamaz. Bu başka bir coğrafyadaki tahribata benzemez. Çünkü Osmanlı tokadı ağır gelir ve kendi tarihlerini sorgular duruma düşerler. Son söylemleri karasularını on iki mile çıkarma yönündeydi. Türkiye bundan sonra her on iki mil söyleminde T C G Anadolu uçak gemisini on iki mil sınırlarında gezdirecek ve on iki mili tanımıyorum, böyle bir alan yok, sıkıysa gel çıkar diyecek. Bunu diyebilmek için sahada tertiplenmek lazım. İnşallah böyle bir şey olmaz ama bunun da yolu T C G Anadolu gemisi gibi vasıtaların sahada hazır tutmaktan geçiyor diye konuştu.